Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, Van'ın Özalp ilçesinde 5.4 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini bildirdi. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre saat 13.03'te merkez üssü Özalp olan 5.4 büyüklüğünde yer sarsıntısı kaydedildi. Deprem 6.9 kilometre derinlikte gerçekleşti.
Nasılsınız?
Sağ olun. Depremi hissettiniz mi?
Depremi hissettik.
Neler yaşadınız?
Bir anlık bir korku tabii, her zamanki gibi bir panik havası oluştu. Ama genel anlamda alışık olduğumuz bir durum. Tüm Van halkımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah o acı günleri tekrar bize yaşatmasın. Cenab-ı Allah beterinden korusun diyorum. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Herhalde depremden dolayı çıktınız.
Depremden dolayı çıktık, doğrudur.
Neler yaşadınız?
Vallahi deprem oldu, önce hafif vurdu, ondan sonra bir zıplattı, kaçtık aşağıya.
Şu an orta refüjde oturuyorsunuz.
Mecbur, ne yapalım, korkuyoruz.
Van Valisi Mehmet Emin Bilmez, 5.4 büyüklüğündeki depremde bir köyde bulunan bir evin kısmen yıkıldığını, can kaybının olmadığını söyledi.
Kısmen bir evin yıkıldığını, bunun dışında bir can ve mal kaybımızın olmadığını ama hasar gören evlerin bazı köylerde olduğunu ilk bilgilerini aldık. Ekiplerimiz sahaya doğru hareket ettiler. Bölgede hasar tespit çalışmalarına başladı arkadaşlar.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Özalp'te yapılan ilk taramalarda hasar gözükmüyor. Köylerde taranıyor. Şu ana kadar sadece bir evde kısmi yıkık ihbarı var. Gelişmeler Van Valiliği ve AFAD Başkanlığımızca kamuoyuna bildirilecektir ifadesini kullandı.